Şimdi aynı zamanda Riyazi'nin ölçüyü aşıp, yani bir müneccimin yaptığı görevler, işlerin haricinde hareket ettiği hususlardan bir tanesi vebadır diyebiliyor muyuz? Yani o kendi kendine mi yapıyor, yoksa hadi ya şu belayı da başımızdan def edelim, hani senin elinden ne gelir yap dedikleri bir şey mi?
Bu kendi iddiası. Şöyle iki cümleyle şeyi söyleyelim. İstanbul o dönemde vebanın artık ana vatanı gibi bir şey. Yani kırılıyor vebadan.
Kırılıyor millet.
Hatta işte 1500, şimdi tarihi tam hatırlayamayacağım. Bir seferde 8000 kişinin birden vefat ettiği rivayeti var. Hatta ve hatta Sultan Süleyman'ın oğullarından birisinin, muhtemelen Abdullah isimli oğlunun vebadan öldüğü, Sultan Süleyman'ın sadrazamı Piri Paşa'nın vebadan öldüğüne dair şey var. Yani bu sadece halk arasında veya varoşta yaşanan bir şey değil. Sarayın içine kadar gelen ve saraydan can alan bir durum söz konusu. Riyazi, şair tezkireleri bunu bize söylüyor. Diyorlar ki tılsımla vebayı yok edebileceğine dair iddialarda bulundu. Ama devlet erkanından bu halkın itikadına halel getirir bir şeydir, gerçekleştirilemez, yapılamaz diye söylenince de küstü ve kendini geriye çekti deniyor. Geriye çekmenin de ötesinde şeyler var aslında.
Peki bu bir dakika. Burada Betül Hanım'ın sorusu tam yeri geldiği için soracağım. Siz lütfen devam edin kaldığınız yerden. Normalde müneccimlerin, işte müneccim başının hazırladığı bir şey mi tılsım?
Tılsım biraz daha aslında müneccim başıların işlerinin dışında kalan bir şey. Çünkü dediğim gibi müneccim başının iş tanımı bellidir. Müneccim başı takvim hazırlar, imsaki hazırlar, bir de uğurlu saat tespit eder.
Ama biz tılsımlı gömleklerde biliyoruz. Yani tılsımlı gömlek diyoruz ama yani netice itibariyle tamam, belki görev tanımı dahilinde değil ya da işte istismar edilmemiş çoğu zaman, ama sonuçta yeri geldiğinde, belki arzu edildiğinde bu tılsım işine giriyorlar galiba.
Şöyle söyleyeyim, benim gördüğüm Riyazi'nin bu iddiası dışında tılsımla alakalı iddiası olan müneccim yok benim gördüğüm kadarıyla.
Peki tılsımlı gömlekleri böyle cazip olsun diye ismi zamanında verilmiş ve biz onları öyle mi algılıyoruz? Yani aslında orada bir tılsım yok mu?
Ya tılsım mutlaka var. Yani bu, ben onun tılsımlı tarafını inkar etmiyorum ama bunun hazırlanmasında müneccimlerin etkili olduğuna dair ben kendim bir kayda rastlamadım.
Tamam. Şimdi şeyde, çünkü şu kitaptaki ilginç başlık, yani detaylardan bir tanesi de, şimdi bu tılsımlar 1520'lerde padişah ailesine tılsımlar yapmakla görevli ve harflerin, ilahi isimlerin özel bir düzen içinde yerleştirildiği bu giysilere varana kadar çok ayrıntılı tılsımlar yapan yaşı geçkin tılsımcılar varmış. Ama bunlar müneccimler değil, öyle mi?
Diyor ki Arapça sözlükler ve bir yardımcı hattat isteğiyle sultana dilekçe vermiş.
Evet.
İşim çok diyor, siparişleri yetiştirmekte zorlanıyorum. Hani bana diyor birini verin ki bana yardımcı olsun. Çünkü sözlük sayesinde Arapça sözlüklerin yazımını, anlamını başkalarına sormaktan kurtulacak. Yetkisiz kişilerin hanedanın gizli bilgilerine sahip olmasının da önüne geçilecek diye sipariş yetiştiremiyorum diyor. Kardeşim bana bir yardımcı verin de şu tılsımlı gömlekleri kendi aramızda yapalım diyor.
Benim söylemek istediğim bu kişinin müneccim olduğuna dair elimizde bir şey yok.
Bilmiyoruz, evet.
Ama şu açıdan makul bir tarafı var. Riyazi tılsımı gök cisimlerinin gücüyle yerdeki madenlerin, taşların havasını, yani gizli güçlerini bir araya getirerek yapılan bir işlemdir diyor. Ve bu sebeple her iki tarafın güçlerini bir araya getirdiğiniz için dünyada bundan daha güçlü bir tesir yoktur diyor. O yüzden işin yıldız tarafına bakan kişiler müneccimler olabilir. Ama benim buna dair rastladığım bir kayıt maalesef yok.
Evet.
Riyazi'nin tılsım iddiasına gelince tekrar Riyazi belki sultanın oğlunun vefatı sonrasında böyle bir şeyi ortaya atmış olabilir. Belki kendi bir sevdiğinin şeyi sonucunda, vefatı sonucunda böyle bir şeyi ortaya atmış olabilir. Yahut da müneccimlikle sınırlı kalmamak için böyle bir şey yapmış olabilir. Bir cümle şunu söyleyeyim. Riyazi'nin mevcut tasarlanmış, tanımlanmış müneccim işleriyle biraz derdi var aslında, sıkıntısı var. Yani mesela takvim yapmayı hiç sevmediğini söylüyor kaynaklar ve ondan bize ulaşmış bir takvim yok mesela. Onun hazırladığı bir takvim yok elimizde. Muhtemelen hiçbir takvim yapmadı.
Ya o devlet görevlerinde fikir sahibi, yetki sahibi falan olmak istiyor. O padişaha sırdaş olmak istiyor.
Tabii ki bunun içinde verdiği örnek Nasirüddin Tusi'dir. Hülagü'nün çok yakın danışmanı, hatta veziri olduğuna dair şeyler var ve der ki Nasirüddin Tusi Hülagü'nün doğum haritasını çıkarmıştı, yıldız haritasını ve onun üzerinden attığı her adımı mutlaka Tusi'ye sorar. Onunla amel ederdi. Bu sayede de işte hiç mağlubiyet görmedi, büyük bir sultan oldu vesaire. Cengiz'in vesairenin bütün bu büyük savaşçıların, Timur'un özellikle müneccimlerinin sözüyle hareket ettiğine dair bir iddiası var. Dediğiniz gibi o istiyor ki ben sultanın mahrem danışmanı olayım ve ona bütün hayatında yön vereyim. Onu yenilmez bir
Sultan haline getireyim.
sultana getireyim.
Tabii bu arada şunu da hatırlatalım. O Kanuni'nin kahini olan Remmal Haydar kendi kehanetlerini aktarmak üzere padişahla yalnız kalır ve ona bizzat kendisi böyle ifade edermiş ve kehanetlerini de yazarken Babüsade ağasının herhalde yazmasını mı istiyormuş? Yani bu dışarıya bu gizli bilgiler ya da işte ne olacaksa olan bitenin aktarılmaması adına.
Evet, yani yalnız kaldığı değil ama kalmak istediğini biliyoruz. Yani bunu ben bizzat açıklamalıyım. Yahut Arada ancak bir kişi olmalı. O da Babüssaade ağası olmalı, Darüssaade ağası olmalı ve korkuları şu aslında. Riyazi'nin korkusu da o. Mesela o tılsımla alakalı meselede de Riyazi de aynı şeyi söyleyecektir. Bizzat iletmesini yahut arada bir kişinin sadece aracı olmasını. Bu halkın kaldırabileceği bir şey değil. Yani siz Sultan Süleyman gibi anlı şanlı, cihana hakim olan bir hünkârsanız sizin için bunlar çok çok sıkıntı oluşturacak şeyler olmayabilir. Ama halkın bunu kabul etmesi yahut daha önemlisi ulemanın bunu kabul etmesi çok kolay değil. O yüzden Remmal'in öyle bir talebi var. Muhtemelen bir müddette gerçekten gizli, bayağı yakın bir münasebetleri olmuş ama sanıyorum İbrahim Paşa'nın idamından sonra Kanuni biraz pişman olmuş olsa gerek ki ona sebep olması vesilesiyle diyelim, Remmal biraz gözden düşüyor zaman içerisinde. Yani o kehanetler yerini, hatta son yazılarında artık ya eski kehanetlerini hatırlattığını, bak işte şunu da bilmiştim, bunu da bilmiştim, tekrar göze girmeye çalıştığına falan dair veriler var.
Göze girmeye çalışıyor.